Herkese merhaba. Biz Asya ile bugün yine havuza geldik. Bir sürü oyuncağını getirdik. Gemi getirdik. Yüzen balık, yengeç, fok, kova hepsini getirdik. Burada onlara su dolduracağız. Onları yüzdüreceğiz. Değil mi Asya'cığım? Hadi oynamaya başlayalım. Havuzdan su alalım. Al bakalım suyunu. Doldur bakalım. Geminin içine doldur. Balıklar biraz yüzsün. Hadi bakalım. Bugün de havuz çok kalabalık yine. Bir sürü çocuk var. Hepsi oyun oynuyor suyun içinde. Doldur bakalım sen gemini. Balıkları yüzdüreceğiz. Asya bakın nasıl doldurdu gemisini. Gemisi içinde böyle minik bir balık var. Bir tanecik yengeç var. Kırmızı bir gemisi var. Yeşil bir kovası var. Tosbiyle dolduruyor şimdi. Tosbiyle birlikte dolduruyor Asya gemisini. Doldur bakalım Asya'cığım. Yüzsünler onlar. Sonra istersen tospiğini de yüzdürebilirsin. O da yüzebilir biliyor musun? Al bakalım suyu. Bence biraz da kovanı doldur. Sonra kovanı gemine boşaltırız, olur mu? İster misin öyle? Evet. Doldur bakalım. Doldur. Aferin Asya'ya. Doldur bakalım. Asya bugün ne kadar kalabalık değil mi havuz? Bir sürü arkadaş var, bir sürü. Lan. Havuza mı koyacaksın, yüzdürecek misin onu? Buraya mı getirdin? Doldur bakalım. Kovana doldur. Biraz sonra burada bir tane fok balığı var. Bir de böyle bir balık var. Onları yüzdüreceğiz kovanın içinde. Hadi bakalım. Getir bakalım. Asya onunla su gelmez ama anneciğim. Kürekle gelir ama o kazmayla gelmez. Evet, kürekle al suyunu. Getir bakalım. Getir getir. Ama biliyor musun, tospikle daha çok gelir. Tospikle daha çok su alabilirsin. Tospik elinde anneciğim senin. Tospiği arıyorsun. Tospik elinde bak. Öbür elinde tospik. <laughs> Bu öbür elinde ne var? Bir tane daha onda ne var? O ne? Balık. At bakalım geminin içine. At bakalım. Al bakalım suyunu. Taşı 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 taşı. Yüzsünler onlar. Ay birleştiriyorlar sularını. <laughs> Aferin Asya. Doldur bakalım yine. Doldur bakalım. Birlikte doldurun isterseniz. Daha çabuk dolar kova o zaman. Evet. Hemen dolacak şimdi.
Doldu mu Asya kova? Aa, dolmuş, bravo, bravo. Tamam, su sıçradı anneciğim, olabilir. Su sıçradı. Su sıçradı. Yanlışlıkla su sıçradı. Balık Nemo muydu bu? Kayıp balık Nemo. Bulduk onu. Yüzdürüyorlar şimdi onu kovada. Doldur bakalım, devam et. İstemeden tabii ki yanlışlıkla su çarpabilir anneciğim. Havuz burası. Bilerek yapmadı arkadaş. Al bakalım sen yine al. Kova doldu. Kova doldu. Biraz da gemiyi doldur istersen Asya. Ay ne güzel yüzüyor gemi. Ay kovada yüzüyorlar. Güzel mi yüzüyormuş? E, fok balığını da koy bence. Bak arkanda. Onu da al. Al bakalım. Aferin Asya. Hep oyuncaklarını paylaşıyor. Bravo Asya. Asya gemini suya koyabiliriz biliyor musun? O yüzüyor öyle. Koyalım mı? Hadi koy bakalım. Havuza mı dökecek? Dök tamam, bence gemini koy. Gemini koy havuza, nasıl yüzüyor bir gör. Yardım edeyim mi sana? Edeyim, bak nasıl koyacağız bak. Bak böyle alacağız bunu, bak şimdi bak. Nasıl havuzda yüzecek bak, bırak şimdi böyle. Bak nasıl yüzüyor havuzda gemi. Gördün mü? Güzel mi? Evet. İstiyorsan alalım, dolduralım yine. İstediğin zaman alabilirsin. Balık da içinde yüzüyor, gördün mü? Ha, yengeci de koy içine. Aferin. Ay çok güzel yüzüyorlar. Alırım ben, alayım mı? Alıyorum, tamam. Asya biraz da kovanı doldur. O balığı da koy bence, o da yüzsün. Turuncu Nemo. Koy bakalım. Ay evet. Çok güzel. Bir de o kurmalı. Asya bak, arkadaşın sana uçak getirdi. Helikopter hatta o. Helikopter getir. Teşekkür et. Ay hadi beraber oynayın helikopterle. Burada bir tane daha gemi var. Bak bununla da oynayabilirsiniz. Bu da mavi bir gemi. Onu da doldurun bence. Mavi bir helikopter, mavi bir gemi, kırmızı bir gemi. Bir sürü oyuncağınız oldu. Evet, onu da koy, o da yüzsün bakın. Bence onu kovaya koy, kovada yüzsün o. Bak bir tane de arkadaş geldi. Onu da doldurun Asya. Bak şimdi onun, onun üzerine koyabilirsin. O çok su oldu. Koy bak. Ay top da yüzüyor. Top da yüzüyor bak. Ne güzel bir topmuş o Mickey Mouse'lu. Çok güzel.
Asya, yüzdür bakalım helikopterine. Yüzdür. Uçan helikopter şimdi havuza girdi, yüzüyor. Ay yakala. Ablası yakaladı. Teşekkür ederiz ablası. Çok sağ ol. Hadi bakalım. Efendim. Evet, havaya atarsan uçamaz ki ama o. Uçamaz ki. Yerden gidebiliyormuş o. Tekeri var çünkü. Kanatları çalışmıyormuş Asya helikopterin. Tamam, bir daha yapmayacak anneciğim. Yanlışlıkla geldi. Su olabilir. Bak o da oturdu şimdi. Giriyor suya. Yanlışlıkla yanından geçerken su sıçrayabilir. Evet. Ay bakayım bakayım. Uçuyor mu şimdi? Uçuruyor musun onu? Ay, ay <laughs> yere düştü. Ay, evet, atmadın, yere düştü. Çünkü kanatları çalışmıyor onun. Evet, tekerleğinden sürebilirsin istersen ama. Bak Asya kim geldi? Öykü abla geldi yanına. Öykü ablanla oyna hadi. Hadi oynayalım mı?
Ben de burada oynar gider.
Göster ablan oyuncaklarını, balık, balıklarını göster.
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel ablası. Öykü ablası Asya'nın yan komşusu. Balkondan görüşüyorlar, konuşuyorlar onlar. Ay! <laughs> Ablasını ıslatıyor buradan Asya. Ay! <laughs> Çok eğlenceli. Ay şap şap. Şap şap. Koş koş koş. <laughs> Gel bakalım şu oyuncakların yanına gel. Evet hadi buraya otur. Burada oynayalım senin geminle yine. Ben de mi oturayım? Tamam gel, ben de oturuyorum. Gel. Otur hadi, ben de oturuyorum. Efendim. Evet, uçmuyor bu helikopter. Tekerli helikopter bu, yerde sürülüyor. Yerde sür bakayım Asya bir. Bak öyle. Bak öyle. Nemo geldi, ablaları geldi Asya'nın yine. Kur bakalım ablası, o çalışıyor mu suda? O suda çalışıyor mu Nemo? Bak çalışıyor, kanat çırpıyor bak. Ay havuza koy bakalım, bir görelim onu. Göster bize. Kuyruğunu nasıl çıp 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 yapıyor. Ay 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 nasıl yüzüyor.
Ben onun kardeşiyim.
Evet biliyorum, seni tanıyorum.
Ben bunun filmini izledim. Kayıp Balık Nemo.
Nasıl kuyruğunu çırpıyor Asya? Abla sana bir göstersin.
Şöyle. Şuradan şöyle.
Evet, kuruluyor buradan böyle. Evet. Bak bak nasıl kuyruğunu çırpıyor. Bak bak Asya, bak bak bak. Ay. Çok güzel bir balık bu. Evet, birlikte oynayabilirsiniz. Sen de otur, arkadaş da otursun, birlikte oynayın o zaman. Hadi bakalım. Göster, bu benim tospiyim de, bu benim gemim de. Hadi bakalım. Gösteriyor ablam bak nasıl suda yüzüyor diye. Senin oyuncakların ama birlikte oynayabilirsiniz.
Değil mi Asya? Yengeci yakalayın lütfen. Asya. Yengeç gidiyor. Ben alayım mı yengeci? Tamam, alıyorum yengeci. Aldık. Kovanın içine attık. Balıkla birlikte yüzüyorlar. Evet. Evet. Asya'cığım. Ne kadar güzel oynuyorlar. Aa derken Asya sinirli. Asya niye bağırıyorsun?
Vermiyor.
Beraber oynamanız gerekiyor değil mi Asya? Asya. Beraber oynuyorsunuz değil mi? Gel sen de. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Gel bence de. Hadi devam edin oynamaya. Asya öyle bağırmak yok. Beraber oynuyorsunuz. Uçak mı geçiyor? Bay bay yap. El salla uçağa. Bay bay. Beraber dolduracaksınız içine. Bak su koyacak şimdi içine, getirecek, balığı atacaksın yengeçle. At bakalım. Oyuncaklar ama beraber oynayabilirsiniz tabii ki. Asya paylaşıyor oyuncaklarını değil mi Asya? Evet.
Bak.
Sonra sen eve götüreceksin. Oo, çok güzel yüzüyor Asya'nın arkadaşı. Asya?
Asya bak. Babaanne gel.
Ya. Bakayım Asya, o neydi?
Anne abi abi oynuyor.
Tamam hadi beraber oynayalım. Bu pırt mı diyordun sen buna? Pırt, Asya'nın mor pırtı. Oyna bakalım. Pırt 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 böyle basıyoruz bunun üstüne. Ya öyle oynanmaz. Birlikte oynamanız gerekiyor. Bağırarak oynanmıyor. Değil mi? Bir sen bir o.
Havuza bak baba.
Aa, ama alıp oyuncağını gitmek öyle olur mu Asya? Üzülür arkadaşın. Bak arkadaşın üzülür. Bak ağlıyor arkadaşın. Ağlama, beraber oynayalım de. Hadi gel buraya Asya. Asya arkadaşın ağlıyor ama üzülür. Bak nasıl ağlıyor. Asya. Arkadaşın ağlıyor ama. Bak getirdi getirdi. Aferin, hadi beraber oynamaya devam. Lütfen onunla paylaşır mısın oyuncağını? Lütfen, herkes seninle paylaşıyor, sen de onunla paylaşmalısın.
Beraber oyun oynayalım mı de?
Gel beraber oynayalım arkadaşım de. Asya.
Asya bak bizim de gemimiz var.
Ya hadi beraber oynayalım arkadaşı, gel. Ağlama sen. Bak Asya getiriyor sana, beraber oynayın hadi. Hadi beraber oynayalım. Lütfen. Aferin size. Koy beraber yere koy, sen de buraya gel. Sen de gel buraya.
Sen de gel.
Heh, burada beraber oynayın. Hadi bakalım.
Hadi.
Gelin. Koyun, üzerine yengeci koyun. Balığı koyun, yüzdürün beraber. Güzelce oynayalım. Ay, aferin benim kızıma.
Kızım benim.
Beraber Sadem. Sadem beraber ve o kardeş, o daha küçük, ona vermen lazım. Beraber. Ah, olsun.
Aferin bu kızlara. Bravo. Bravo bu kızlara. Ne güzel barıştılar. Birlikte oynuyorlar şimdi. Asya almadan, öyle eli almadan içini dolduralım, tamam mı beraber? Bir tanesi sana, bir tanesi Asya'ya, tamam mı? Evet, hadi biri senin, biri Asya'nın şimdi. Öyle oynayalım. Tamam, bir tanesini Asya'ya ver. Bir tanesi de sende. Aa, tamam onu al. Balığı al Asya sen de. Asya balığı al. Tamam. Otur şimdi yine. Otur. Bir sende bir onda. Çok çekişmeli bir oyun oluyor bu ya. Biraz yorucu bir oyun bence. Evet. At bakalım. At. Ay gitti. Yakalıyor bak şimdi arkadaşın, getirecek sana. Bak getirdi. Teşekkür ederiz arkadaşa. Aferin Asya'ya ya. Bravo. Bravo. Ay, çıp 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 yap bir de ayaklarını. Gel çıp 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 yap. Hadi bakalım. Gemiyi aldı gitti. Arkadaşın ağlıyor ama öyle olmaz. Getir, burada beraber oynayacağız. Asya. Lütfen. Öyle yapılmaz Asya'cığım. Tamam, büyükten alabilirsin ama orada götür beraber oyna. Arkadaşın çok ağlıyor. Bak orada yine. Çok üzülüyor. Böyle yapma lütfen. Sen hiç böyle yapmıyordun önceden ama. Bak nasıl ağlıyor. Bir bak Asya. Bir bakar mısın Sadem'e nasıl ağlıyor? Bak nasıl ağlıyor. Gel gidelim yanına hadi. Evet, birlikte oynamak için geldik gene. Evet, olur. Bence olur. Kova nerede peki? Kovayı göremedim. Ha, kova da orada. Asya bak seni çağırıyor arkadaşın. Gelir misin böyle? Gel gel oynayalım diyor. Hadi bir tane. Zaten seninle oynamak için geldi ama şu an böyle bir neden böyle yaptım anlamadım. Şimdi gelecek seninle oynamaya. Hadi. Hadi doldurun geminin üstüne su. Bir daha geldi Asya arkadaşıyla, şimdi paylaşacak oyuncağını. Hadi Asya doldurun bakalım su. Doldurun bakalım. Otur bakalım, koy gemini oraya. Aferin Asya'ya. Doldurun bakalım şimdi. Evet.
Evet koy abla sen de. Asya öyle Asya'cığım böyle yaparsan gitmek zorunda kalırız. Arkadaşımızla kavga etmeyelim, onu üzmeyelim, beraber oynayalım lütfen. Bütün çocuklar öyle yapmalı. Sen de geliyorsun, seninle de paylaşıyorlar arkadaşların oyuncaklarını. Sen de paylaşıyorsun her zaman. Fok balığı gidiyor, yakalayın. Yakalayın foku. İçine koy bakalım, içine koy. Geminin içine koy. Yakaladı bak. Bak. Balığını yakaladı, gördün mü Asya? Yakaladık. Bir tane daha mı uçak? Bay bay yap o zaman onu da. Bay bay uçak. Yine gel. Bay bay uçak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet.